Fatiha Suresi sadece bir sure değil, Rabbin kuluyla konuştuğu en özel anlardan biridir. Peki Allah sana ne cevap veriyor biliyor musun? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatiha Suresinin sonundaki "Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil." Duasının ardından, duada istediklerimizi kabul eyle anlamındaki amin kelimesinin söylenmesini de tavsiye etmiştir. Kendisi de namazlarda Fatiha'nın sonunda ilk safta yer alan cemaatin duyacağı bir şekilde amin demiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre Allah Teala Fatiha'yı kendi ile kulu arasında paylaştırmış, ilk bölümü kendisine ait kılmış, kulun isteklerini beyan ettiği ikinci bölümü ise kuluna tahsis etmiş ve buradaki dileklerinin ona verileceğini müjdelemiştir. Fatiha Suresi namazda kişi ile Rabbi arasında bir konuşma niteliğindedir. Fatiha'yı okuyan kişi öncelikle hamd ve sena ederek Rabbi ile konuşmasına başlar. Kul elhamdü lillahi rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur dediğinde Allah Teala bak kulum bana hamd etti buyurur. Kul er-Rahmanir-Rahim. O Rahman ve Rahim'dir dediğinde Allah kulum bana sena eyledi, beni övdü, yüceltti, methetti buyurur. Kul Maliki yevmiddin. Hesap ve ceza gününün, ahiret gününün sahibidir dediğinde kulum beni yüceltti buyurarak Fatiha'nın bu ilk bölümünü okuyan kulunun kendisine hamdü sena eylemesi karşısındaki memnuniyetini ifade eder. Fatiha'nın ikinci bölümünde ise kul isteklerini Rabbine arz eder. Kul İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz dediğinde Allah bu kulum ile benim aramdadır. Kulum ne istiyorsa onundur buyurarak ibadetlerini kabul edeceğini ve kuluna yardım edeceğini belirtir. Kul, ihdina sıratel müstakim, sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine ve sapmışlarınkine değil. Dediğinde Allah Teala, işte bu kuluma aittir. Kulum ne istiyorsa onundur buyurarak kulunun kendisine yönelmesi karşısında onu taltif edeceğini bildirir. Bu videoyu beğenen, sevdikleriyle paylaşıp kanala abone olan, takip eden herkesten Allah razı olsun.